Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ve hastayım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Enderman dili aslında tersten İngilizceymiş. Arkadaşlar doğdum. Yemin ediyorum. Bak bu sefer... Oo! Oha! Dümdüz buraya ev yapacağım. Buraya ev yapacağım. Buraya ev yapmazsam. <gasps> Oğlum! Havuz var lan. Çok güzel bir yerde doğdum. Buradan su geliyor ama şurada su kesiliyor. Neyse. Ağaç kıralım. Buralara ev yaparız. Görün. Şu taraflar falan yaparız arkadaşlar. Minecraft ilk defa oynamıyorum. Bayağı biliyorum Minecraft'ı. Yani Minecraft'ı öyle bir biliyorum ki hatta sistem yapmaya bayılıyorum Minecraft'ta. Neyse bir ağaç kıralım, boş yapmayalım. Evet arkadaşlar, odunları kırdım. Biraz masa yapacağım. Masa, çalışma masası yapacağım. Bir tane, birkaç tane de çubuk yapacağım. Sopa. Lan. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Ha burada. Ya hepsi boşa gitti. Al işte. Bütün odunlar boşa gitti. Al işte. İnek. Seni sopayla döverim. Oğlum. İnek. Bu arada arkadaşlar gerçek Minecraft, yani sahte Minecraft değil. Oha. İki tane deri bıraktı adam bize. Envantere koyalım. Biraz odun kıralım. Meşe.
Bayağı bir eşya yaptım. Domuz. Almışım uçum. İnek. Bir dakika, acıktık birazcık. Bu arada arkadaşlar bu test videosu. Yani Minecraft'ta bilgisayar aldığımda orada başka bir kanal açacağım. O da Minecraft kanalım olacak arkadaşlar. Bu Roblox kanalı. Yok, bu tam da Roblox sayılmaz. Bu random video attım. Roblox videoları atıyorum arada. Hatta ilk kapak fotoğrafını videomu da attım. Oraya da girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Buraya ev yapacağım. Mükemmel bir ev. Kaplumbağa var burada. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Ne yapıyorsun lan Kaplumbağa? Kaplumbağalardan nasıl yapıyoruz ya? Şey. Aa, daş. Daş. Öleceğim, öleceğim. Ben evimi buraya yapmak istiyorum. Burayı düzleştirelim. Bu kumlardan bir cam yaparız. Of, çok güzel yerlere buldum. Yemin ediyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum bak, yemin ettim, yoksa çarpılırım. Gerçekten burayı yani bilerek şey yapmadım. Yaratıcı modda bulmadım burayı ya da yapmadım. Gerçekten. Yavru kaplumbağa. Bir kürek nasıl kırılabilir arkadaşlar? Sadece alıyorsun ve atıyorsun yani, bu kadar. Kırılacak ne yapıyoruz ki? Hadi kazmaya anlarım da bir de balta kazmayı, kılıcı. Kürek ne alaka abi? Bir de hızlı gidiyor canı. Aha, kırıldı işte.
Şunları alalım. Bir stek kumumuz oldu. Neredeyse. Aha, bir stek olacak. 3 tane kaldı bir stek için. Aha, bir stek oldu. Bir stek kumumuz var. Fazladan 2 tane. Evimiz çok güzel olacak ya. Oh, sesini kaldıralım. Ağaç kırmaya devam. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir 10 tane odun kastım. Bunlar bayağı bir odun, yani tahta eder bizim meşe kalas. Ne? Kalaslar bayağı bir eder. Birazcık çubuk yapalım. Çubuk çubuk çubuk. Tamamdır. Biraz sandık yapalım. Elim uyuştu. Bu kadar yeter. Sandığın içine koyalım kumumuzu. Bu arada arkadaşlar, geçmiş çocuk bayramımız kutlu olsun. Yani ben de 9 yaşında olduğum için benim de bayramım sayılıyor. Birazcık. Pardon, 9 değilim ya. 10'um aynen. 2015'te doğdum. 2025'teyiz aynen. 10 yaşındayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Bir de yorumlara yazarsınız. Bayağı bir sevinirim. <coughs> Pardon. Arkadaşlar, bu video test videosu yani, haberiniz olsun. Arada birazcık çekerim ama gerçek Minecraft videosu gelecek yani yakında. Bir ay sonra arkadaşlar. Bir ay sabredin. Bir ay sonra. Ve bize koyun lazım. Koyun. Ben sana koyun. Koyun. Ben sana koyun. Ha ha ha.
Etrafta koyun yok. Ben sana koyun. Aa, şu koyun mu lan? Ağaçmış. Yıkılmış ağaç. Arkadaşlar, benim şunu yapmam gerekiyor. Nasıl bir şekilde? Al. Al işte. Karanlıkta kaldık. Sıkıyorum, sandığı açamıyorum ya. Ne ya, çok sıkışık. Şu tarafı açamam zaten, sandık var. Buradan adam gelirse gebertiriz. Lan ya, sandığı kestim. Ha, sandık var zaten. Buradan gelirse birisi şöyle alırız kılıcı bunu. Şöyle şöyle vururuz. Şöyle. Ya üf. Ama ışık da geliyor mis gibi. Arada bir çekerim arkadaşlar. Zaten. Obo. Yakınlarda zombi var. Evet arkadaşlar. Eli kapattım. El yok. Ama Enderman var. Bakın arkadaşlar, yanında eğilince ben gözüküyorum. Darara Steve. Steve. Küçük Steve'sin. İyi. Uy, bak el. El çizeceğim. Elle seveyim ben. Bu nasıl else artık. Tabii tabii.
Oh yeah. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.